Merhaba kanalımın değerli takipçileri. İzleyip öğrenin ve kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan kıskançlığını artık gizleyemiyor, nasıl yani? Tüm detaylar haber akışımda yer alıyor. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Son zamanlarda sıkça gündeme gelen Halil İbrahim Ceyhan, özel hayatıyla ilgili haberler yapıyor ve yeni hareketler yapıyor. Şimdi özel hayatında kriz yaşıyor. Yakışıklı oyuncunun tavrı. 1990'lardan beri aşk yaşadığından şüphelenilen güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'na doğru. Uzun zamandır hayranlarının dikkatinden kaçmıyor. Çiftin ilişkisi gözlerden uzak yaşamayı tercih ediyor, bir süredir sessizce gelişiyor, söyleniyor. Sahne arkasında Halil İbrahim ilgi odağı oldu. Yakın zamanda gerçekleşen bir etkinlikte bir araya geldik. Halil'in yüz ifadesi değişti. Birden Sıla'nın meslektaşlarıyla arkadaşça davrandığını gördüğünde bazı isimlere erkek yakınlığı, projelerinde yer alan kişilerin sahiplenici tutumunu kullanarak ortaya koyduğu söyleniyor. İfade dolaylı. Özellikle bazıları sosyal medyada paylaştığı gönderiler bu durum Halil İbrahim'in kıskançlığını dengelemeyi başarıyor gibi görünüyor. İçinde Emir O yumuşak kıskançlık olsa da ile ilgili Halil İbrahim Ceyhan'ın hikayesi dikkat çekici. Bu durum bir etken haline gelmiş olabilir. Bağlantıyı güçlendirmek. Başkaları için bir proje yapmaları ve Halil İbrahim'in daha içe dönük ve koruyucu doğası. Ara sıra dinamikler ekleyin. Çiftin ilişkisi, ne olursa olsun. Bu ikili birbirlerine olan desteklerini her fırsatta saklamıyor. Davaya göre, set çalışanlarından gelen raporlara göre, Sıla her zaman bir mesafeli ama saygılı bir tavır sergileyen, net sınırlar koyan, zaman zaman grubu ziyaret eden ve kız arkadaşını destekliyor ve kamuoyunun gözü önünde olmasa bile sürecin bir parçası olmayı tercih ediyor. Ancak Tüm bu iyi niyetli çabalara rağmen, bazıları nasıl olduğunu merak ediyor. Çift bu sessiz fırtınayı atlatacak. Bazıları ise bu durumun özel hayata müdahale anlamına geldiğini düşünüyor. Fakat her iki taraf da çiftin birbirlerine duyduğu saygı ve sevgiyi takdir etmeye devam ediyor. Son olarak Sıla Türkoğlu'nun yakın çevresinden alınan bilgiye göre, genç oyuncu bu kıskançlıkları çözmeye çalışıyor. Krize dönüşmeden önce iletişim kurmak. Sıla'nın yapıcı yaklaşımı ilişkilerini daha da olgunlaştırır. Sahne arkasında olsa bile. Sanki bir fırtına kopuyor, ikili bu süreçten daha da güçlenerek çıkıyor gibi görünüyor. Bu aşkın nasıl biteceği bilinmez ama bir gerçek var ki Halil İbrahim Ceyhan artık kıskançlığını gizleyemiyor. Ve bu kıskançlık geçmek üzere. Dergi dünyasında bir fısıltıdan bir çığlığa. Herkesin gözü. İkilinin bir sonraki adımı şimdiden belli oldu. Halil İbrahim Ceyhan'ın kıskançlığının nasıl bir rol oynayacağı tartışılıyor. İlişkide ve bunu olabildiğince sakin bir şekilde idare edebilmeli. Bu süreçte Sıla Türkoğlu. Çünkü ilişkilerindeki bu tür duygusal iniş çıkışlar sadece kalıcı olmuyor. Dergideki perd.